on beş Ekim Uluslararası Beyaz Baston Günü etkinlikleri kapsamında bir gün sonra da olsa bugün organizasyonuna destek vermek için buradayız. Onlar zaten bunu düşünmüşlerdi. Böyle bir programla bize geldiler. Sayın Belediye Başkanımız ev sahipliği yaptı. Bir sonra da burada hep birlikte e, onların hassasiyetini paylaşmak maksadıyla buradayız. Çünkü dediğim gibi teklif onlardan geldi. Biz e, bir farkındalık günü bugün engelliler olarak kan vermek istiyoruz dediler. Bizi de davet ettiler. Biz de o daveti icabet ettik. E, onlara göstermiş oldukları hassasiyet için özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Engellileri beraber aşma yolunda da hep beraber, onlar da söylediler, elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
on beş Ekim Görme Engelliler Farkındalık Etkinlik Günü dolayısıyla bugün e, Engelsiz Engel Tanımam Derneği tüm yönetimini ve üyeleriyle bir araya geldik ve derneğimizin yapmış olduğu etkinlik içerisinde de kan bağışı etkinliği var. Biz de bu yapmış olduğu etkinliğe katkı sağlamak ve kan bağışında faydamız olmak amacıyla burada kan bağışı yapıyoruz. Tekrardan on beş Ekim Görme Engelliler Etkinlik Günü'nü tüm kutluyoruz.
Engellilerde Beyaz Baston Farkındalık ve Güvenlik Günü münasebetiyle görme engelli camiasında e, bir farkındalık günü ol-, olmalarını e, diliyorum. Çünkü görme engelliler insanların e, gözleri, e, asıl onların göz kalbi açık. O yüzden biz e, bütün her şeyi gözlerimize değil de göz kalbimizle hissediyoruz. Görme engelliler bugün farklı kan bağışımızı da e, bu etkinliğimize bugünkü e, gün anlam ve önemine ilişkinde kan bağışı yapmak istedik. E,
Bizim bugünkü Beyaz Baston günümüzü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Biz engelliler olarak bir farkındalık yaratalım dedik bu sefer. Deprem bölgesinde olduğumuz için çok kana ihtiyacımız var. Ben devamlı kan veren bir insanım. Ee, aynı duyguyu e, diğer vatandaşlarımızdan da önemli arz ediyoruz. Ee, rica ediyorum herkes gelsin kan versin. Biz bugünü farkındalık yapmak istedik. Engelliler bu sefer ön planda kan bağışında bulunuyoruz.
Bu farkındalık gününde e, bizler bunu üç yüz altmış beş günün her saniyesinde, her saatinde yaşıyoruz. E, arkadaşımın ve başkanımın da söylediği üzere deprem bölgesinde olmamızın münasebetiyle haricinde kan bağışının çok elzem olduğunu düşündüğümüzde bugün de birleştirip bunun bir kez daha hassasiyetle takip edilmesi gereken bir etkinlik olduğunu, e, gündeme getirmek istedik.
E, yine söylüyorum, e, denenmemiş yoktur, e, imkansız yoktur. Biz bu yolda olduğumuz sürece değerli başkanlarım, değerli büyüklerimle beraber her şeyi denemeye, her kapıyı çalmaya devam edeceğiz. Ta ki tüm engeller, tüm engelliler, ebeveynleri bu konuyla alakalı sıkıntıları minimize olana kadar, sıfır olana kadar.